Ee, Sayın Sait Küçük, yazar, araştırmacı, gazeteci abimiz mekanında çekiyoruz. Büyük ustamızın ve diğer yeğenlerimiz e, Atatürk ve İsmet İnönü'nün fotoğrafı hepsi burada anı olarak kalsın diye burada bunu okuyacağım. Bakalım nasıl yazmışım, yorum bekliyorum. Akınla kıskanıp sevginle hayat buldum. Ben seni gördüm gün, bakışınla akın. Ben de senin aşkınla hayatını tattım. Sevda neydi bilemezdim. Çektirdin bana. Akınla kıskanıp sevginle hayat buldum. Gel bu gecede aynı rüyayı görelim. Uzakta olsak bile bir kere sarılalım. Kokun sinsin üzerime, özlemişim çok. Akınla kıskanıp sevginle hayat buldum. Gökçeoğlu duyar, söyler, her daldan yazar. Gönülden sevdasına tutuşan yürektir. Halk şairi Cemal Gökçe aşka yanmıştır. Akınla kıskanıp sevginle hayat buldum. YouTube'da yorum da yazın. Ee, Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.